Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Shut the Fuck ikinin birinci bölümüne geleceğiz. Arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümünü çekemedim. Özür dileyim. Ee, aksilik çıktı, ona göre çekebilmedim. Şimdi Shut the Fuck ikini ediyoruz. Tekrardan hoş, hoş geldik. Çırak sanmığını benim kaydetini ve yardıma ihtiyacım var. Evet. Şimdi bize bu diyor. Hadi koçum, yapabilirsin be. Arkadaşlar, bu, bu şeyin da devamı gelmesini istiyorsunuzsa abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar, yüz aboneye e, uygun bir canlı yayın açacağım arkadaşlar. Bu canlı yayını istiyorsanız bu altı aboneye atarsanız ya, altı abone, başka hiçbir şey istemiyorum vallahi. Aslında eskiden bu oyunu oynamışım ben. Aslında eski hesabımı getirebilirdim de ama getirmedim. Dedim yeniden başlıyorum. Birinci bölümden başlamıştım. Ama e, göstereyim bir ara. Ne bileyim, vaktim olsa evet göstereceğim. Bunu gece de çekiyorum da bu arada, ona göre biraz telesiyim. Onu onu adını. Bu ne oğlum ya? O. Biraz zorlanıyorum. Su. Az kaldı çok. Arkadaşlar, uttuk. Zaferi de biz kazandık. yetmiş altın. Güzel. Çok güzel. Şimdi yani buraya gidiyorlar bize. Biz giyelim. Silahımızı yük yükseltmeliyiz yoksa boku yeriz. Aha. Diyelim. İşte sihin eminde en zayıf çıkan önce onu yen, tabi yenebilirsem o zaman benimle dövüşmeye bize çefine eşibilirsin. Arkadaşlar zorlandım orada, <laughs> güzel okuyamıyorum. Şimdi sıhın sıhın hadi bakalım, udabilir misin? Udabilmezsin. Bu, arkadaşlar ben buranın hepsini kesmiştim bu arada. Sadece e, o hesabımda evvelki hepsini yap. Bunların hepsini kesmiştim.
Pişman etmiştim ha bu. En, en arkada bana demişti ya. Sen en, en zayıf askerliğin öyle benimle hak kazanırsın, böyle yaparsan, öyle yaparsın. Bunu ben dayak manyak yapmışım ama aklı başına gelmemiş. Belli. Arkadaşlar bir tane koydum mu yeter. Sadece bir tane. Aha be, çok çok yaptık ha. Çok çok. İşi bitti. Lütfen. Güzel. Çok güzel. Hmm. Birinci bölüme yenine doğanı kahraman. Güzel. Bir bölüm. Birinci bölümdeyiz. Merhaba, benim isim May. Bu dinleye en iyi silah ve uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Hayır. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam, olur. Doğru kara söz veriliyor. Savaş teçhizimi tep iyi doğru gidecek ve sana her türlü problemle çözümde yardım edeceğim. Çok sağ ol. Ve sana ilk tavsiyem tu turnuvalarda para kazanmalısın. Tamam. Olur. Şimdi buradan para kazanıyoruz değil mi? Burada bakalım elimizde ne var ne yok. Üstümüze bir yelek sat alamıyoruz mu? Hayır, olmuyor. Oğlum ha buradaymış lan. Bu ne? Burada ne var ki? Oğlum vallahi kendim de bilmiyorum ben. Görevimiz. Turnuva diyelim. Bu kim lan? Maymun. Maymun kimsin galiba? Ona göre adını maymun koymuşlar. Senin kralın kim oğlum lan? Benimle çalışıyorsun. Kız mısın erkek misin bilmem. Senin ben ağzını burnunu kırarım ha. Polisini güzel. Ben eski oyuncuyum lan, beni odamazsın sen. Ben bu oyunu üç yıldır oynamışım arkadaşlar.
Arkadaşlar tez bir dakikalık ben uduyum da arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın ya. Ben, ben bu, bu videoyu çekmek için canımı alıyorum, ciğerimi alıyorum. Siz bir tane like atmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen ya. Atsanız ya, hadi videomuza geçelim. Videomuza geçelim ya, hadi geçelim. Hadi videomuza devam edelim. Daha doğrusu. Harikasın. Turnuvanı yani okuyabilirim yapıyorum ben. Fena değil. Yeni seviyeye ulaştın. Beceri arttı. Teşekkür ederim. Yeni hareketim varmış. Bu hareket neymiş? Bakalım. Aha arkadaşlar. Böyle. Aha yaptım. Göster. Bunu da güzel. Çok güzel. Güzel lan. Ne istiyorsun şimdi? Burada mı giyeyim? Burada ne var ki? Oğlum hiçbir şey yok. Beni boş boşuna burası. Arkadaşlar bir tane turnuva kazanalım. Lazım bu arada. Tuhor. Hadi bakalım be. Beni udamazsın. Valla kızsın. Kısa. Yemek yapıyoruz da sen de bizim başımıza çıktın ha. Dur. Dur ha. Nerede ne? Bir iki tane da dayak yedik diye ölmeyeceksin ya. Ona göre böyle olacaksın. Oha ha. Şimdi de olacaksın. Ha, yakında göresin ha sen onu. Hayatında ilk defa görsün sen beni. Tuttuğunu. Nasıl olacaksın sen beni? Aha su yaptık. Oo, çok güzel. Hepsinden başarmışık. Bir tane bundan başarabilmemişik. Combo atmışık güzel. Suhan'ın fikri iki iyi seviye misin? Hayır. Oyunu son ya. Tamam. Ne? Bu ne ya? Arkadaşlar video hocam. Arkadaşlar geldim. Oyundan çıkmışım ben. Evet arkadaşlar şimdi amacımız bir tane silah almak. Silahımızı alalım mı? Aldık gittik be. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu mu alayım bunu mu alayım? Ben bunu alacağım ya.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Burada bir şey varmış. Rozetini alalım. Şimdi oyuna gidelim. Bu ne lan? Jeste, jeste. Güzel. Gölgenin karşısında dayanamazsın. Arkadaşlar gelsene be. Eh, iki saat bunu gözleyecek öyle bir. Geliyor musun kanka? Aha geldik. Bismillah. Arkadaşlar videoda. Arkadaşlar videomuza devam etti. Ee, bir tane aksilik çıktı. Ee, bunu udamaz. Udamadık ne ya? Oyundan attı bizi. Nedense bilmiyorum. Aha. Şimdi gidelim bakalım. Bir saniye çok çok bitti. Böyle gidelim böyle böyle. Aa bunu yemedim. So. İş bitti kanka. Put. Git. Buradan git buradan. Böyle olacaksın. Çok, çok güzel. yüz yetmiş yedi bunu da alalım. Bu ne lan? Yok. Yok. Hadi gel bakalım. Seni de pataklayayım güzel bir. Sen çıplak elsin. Güzel. Yo benim ne nesi var? Çıplak el değilmiş. Benim en iyisi kullanıyor. Hayır.
Sonra arkadaşlar bitti. Neon diye bir şey kalmadı karşımızda. Hadi be, atamamış. Tamam, bir oyun atalım bunu da. Arkadaşlar bundan sonra video diyorum diyorum bu arada. Neydi? Birlik. Arkadaşım neydi? Neydi? Kafamıza tamam mı? Şimdi yenilecek. Güzel bir şey olan o. Eskiden böyle değil. Böyle konu farklıydı. Çok güzel. Bitti. Sen, bunun işi bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci. Arkadaşlar çabuk bitsin. İstiyorum bir dakika. Bunu da böyle, bunu da böyle. Bunu da böyle. Bu arkadaşlar. Bunun işi bitti. Arkadaşlar bunu da alıyorum. So arkadaşlar burada videomu diyorum. Hepinize bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.